bin sekiz yüz elli üçteki Kırım Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu ile beraber hareket eden Avrupa devletleri, doksan üç Harbi'nin başlangıcında olsun, ilerleyen safhalarında olsun harekete geçmemişlerdir. Almanya savaşın başından itibaren Rusya'yı desteklemiş, Avusturya Macar tebaasının Osmanlı lehine yaptıkları gösterilere rağmen savaşın sonunda Bosna Hersek'i almak üzere tarafsız kalmayı kabul etmiştir. İngiltere savaşa karşı olmasına rağmen Rusya'ya karşı aktif bir tavra girmemiştir. İkinci Abdülhamit, Rusya'nın savaş ilan ettiği gün Avrupa devletlerine telgraflar çektirerek Paris Antlaşması'nın sekizinci maddesine göre arabuluculuk yapmalarını istemişse de bir karşılık bulamamıştır. Başta Fransa olmak üzere İngiltere, Almanya ve Avusturya hemen tarafsızlıklarını ilan etmişlerdir. Yalnız İngiltere, Osmanlı menfaatlerine karışmayacağını, ancak Rusya İngiltere'nin menfaatlerini tehdit edecek olursa tarafsız kalamayacağını Petersburg'a bildirmiştir. Bunun üzerine Rusya, İngiltere'ye gerekli teminatı vermiştir. Savaş sırasında ikinci. Abdülhamit, Hobart Paşa vasıtasıyla Avrupa kamuoyunu Osmanlı tarafına çekebilmek için mektuplar yayımlatmış, yabancı gazetecileri bizzat kabul ederek Rus zulmü hakkında bilgi vermiş ve onlara çeşitli nişanlar vererek etkilemeye çalışmıştır. Ancak Avrupa devletleri ve kamuoyu Osmanlı İmparatorluğu lehine önemli bir faaliyete girişmemiştir. Savaşın sonlarında da Edirne'nin düşmesi üzerine Osmanlı hükümeti savaşın başından itibaren tarafsızlıklarını sürdüren Avrupa devletlerinden ateşkes için arabuluculuk yapmalarını istediyse de yine olumlu bir cevap alamadı. İngiltere ile Fransa, Ayastefanos'ta Rusların Balkanlarda büyük nüfus kazanması üzerine harekete geçmişler ve Berlin Antlaşması ile önceki anlaşmanın şartlarını biraz hafifletmişlerdir. Böylece Osmanlılar Balkanlar üzerindeki varlıklarını bin dokuz yüz on üçe kadar, yani otuz beş yıl uzatmış oldular. Osmanlı İmparatorluğu gerek askeri teçhizat açısından gerekse eğitimli askerleri açısından savaşa hazır değildi. Askeri malzeme bakımından önemli ölçüde dışa bağımlıydı. Savaş için gerekli malzeme ve mühimmatın eksikliğiyle Osmanlı donanmasının hiçbir varlık gösteremeyişi bu büyük yenilginin nedenlerindendir. Her ne kadar Osmanlı donanmasının gemilerinin iyi durumda olmasına karşılık yeterli eğitime sahip üst düzey subayların bulunmaması nedeniyle donanma özellikle Tuna'da Ruslara karşı kullanılamamıştır. Bu savaşta imparatorluğun çok geniş bir alanda mücadele etmek zorunda kalmasıyla kuvvetler arasındaki irtibatsızlık ve savaşın İstanbul'daki merkezden idare edilmesi de yenilgiyi kolaylaştırmıştır.
doksan üç Harbi'nin en önemli sonuçlarından birisi, Bulgaristan'daki Türk ahalinin gerek katledilmek ve gerekse göçe zorlanmak suretiyle yaklaşık beş yüz yıldır yaşadıkları topraklardan Anadolu'ya sığınmak zorunda kalmalarıdır. Savaşın sonunda Edirne ve Tuna vilayetlerinin iki bölgesi dışında kalan yerlerdeki Türk unsur hemen hemen tamamen yok olmuştur. beş yüz bin kişi savaşta katledilmiş veya açlık ve hastalık sonucu ölmüştür. bir milyonu aşkın insan ise göç ederek daha güvenli buldukları Şumnu, Batı Trakya, Makedonya, İstanbul ve Rodoslar bölgesine sığınmıştır. Osmanlı hükümeti Bulgaristan Emareti ve Şarki Rumeli vilayetinde Türk nüfusunun azalmaması için çalıştıysa da mahalli idarelerin baskısı sonucu kalan ahali de yurtlarını terk etmişlerdir. Osmanlı İmparatorluğu, muhacirlerin bir kısmını Balkanlardaki jeostratejik bölgelerle imparatorluğun diğer taraflarındaki boş arazilere yerleştirmeye çalışmıştır. Ancak Diyarbakır, Van, Musul, Halep, Bağdat ve Basra'daki boş arazilerin İstanbul ve Rumeli'ye uzak olması, iklimin göçmenler için elverişli olmaması, yeterli ulaşım ağının bulunmaması ve Müslüman olmayan ahalinin tepkileri gibi nedenlerden muhacirler büyük kitleler halinde yerleştirilememiştir. Göçmenler Edirne, Aydın, Ankara, Kastamonu, Hüdavendigar vilayetlerine gönderilmişler. Bu durumda başta Bursa, İzmit ve Aydın olmak üzere Batı Anadolu bölgesinde izdihama neden olmuştur. Savaşın sonunda Rus ordusunun ilerleyişi karşısında ne yapılacağını tartışmak üzere Yıldız'da padişahın da katıldığı bir fevkalade meclis toplanmıştır. Bu toplantıda devletin içinde bulunduğu buhrana çare olabilecek herhangi bir karar alınamadığı gibi bazı üyelerin yenilginin sorumluluğunu ikinci. Abdülhamid'e yıkmaları üzerine padişah önce toplantıyı terk etmiş, ardından da Meclis-i Mebusan'ı süresiz tatil etmiştir. Meclis tatil edilmiş ancak Kanuni Esasi resmen yürürlükten kaldırılmamıştır. Ama tatbik de edilmemiş, sadece her yıl çıkan devlet salnamesinin başında adının geçirilmesiyle yetinilmiştir. Çıkarılan kanunlarda Meclis-i Mebusan tekrar toplandığı zaman onaylanmak üzere geçici olarak çıkarılmıştır. Meclis-i Mebusan resmen kapatılmasa da aynı manaya gelecek şekilde süresiz tatil edilmesi yeni filizlenmeye başlayan parlamento ve meşruti rejim açısından önemli bir yaradır. Bu kapatma hadisesini bir kısım yazarlar ikinci. Abdülhamit'in despot yönetimini oluşturmak için gerçekleştirdiğini belirtmektedirler.
Bir kısım tarihçilerse meclisin buhrana neden olduğunu ve Müslüman olmayan mebusların kendi milletlerinin menfaatleri için imparatorluk aleyhine çalıştıklarını, tek bir milletten oluşmayan devletlerde meclisin faydadan çok zarar getireceğini, bu yüzden kapatıldığını öne sürmektedirler. Meşrutiyetin ilanı ikinci. Abdülhamit taraftar olduğundan değil, emri vaki karşısında kaldığından kabul etmişti. Osmanlı devlet adamları ve padişah zihniyet itibariyle bu durumu hazmedebilecek durumda değildi. Savaşı sona erdirmek için Kızanlık'ta başlayan ateşkes Ruslar tarafından alınması üzerine burada devam edilmişti. otuz bir Ocak bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde imzalanan Edirne Mütarekesi ile savaş sona ermişti. Barış görüşmeleri Rusların karargahlarını naklettikleri Yeşilköy'de devam etti ve üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekizde Ayastefanos Anlaşması imzalandı. yirmi dokuz maddelik bu anlaşmaya göre Osmanlı İmparatorluğu, Sırbistan, Romanya ve Karadağ'ın bağımsızlıklarını kabul edecek ve Karadağ'ın sınırları Adriyatik'e kadar uzanacak. Sırbistan Niş'i alacaktı. Bulgaristan özerk bir prenslik haline getirilecek, sınırları Tuna'dan Ege'ye, Arnavutluk'tan Karadeniz'e kadar uzanacaktı. Bulgaristan prensini halk seçecek, Avrupa devletlerinin ve Osmanlı İmparatorluğu'nun onayıyla atanacaktı. Osmanlılar savaş tazminatı olarak bin dört yüz on milyon ruble vereceklerdi. Ancak bu tazminatın büyük bir kısmına karşılık Rumeli'deki bir kısım topraklarla Batum, Kars, Ardahan ve Doğu Bayezid Ruslara bırakılacaktı. üç yüz milyon ruble ise para olarak ödenecekti. Ayastefanos Anlaşması Panslavizmin bir zaferiydi. Rusya'nın bu kadar avantajlı bir konuma gelmesi mevcut siyasi dengeyi bozmaktaydı. Bu yüzden başta İngiltere olmak üzere bu durum Avrupa devletlerinin yoğun muhalefetiyle karşılaştı. on üç Haziran bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde toplanan Berlin Kongresi'nde Ayastefanos Anlaşması'nın maddeleri yeniden ele alındı ve değiştirildi. altmış dört maddelik bu yeni anlaşmayla Ayastefanos Anlaşması ile kurulmak istenen Büyük Bulgaristan üçe bölünmüş, önemli bir kısmı Osmanlı İmparatorluğu'nun denetimi altına bırakılmıştı. Bosna Hersek ise Avusturya'ya terk edilmişti. Savaş tazminatı sekiz yüz iki milyon beş yüz bin frank olarak tespit edilmiş ve yedi yıl içerisinde yirmi bir eşit taksitte ödenmesi kararlaştırılmıştı. Balkan ülkeleri ile Osmanlı İmparatorluğu arasındaki ilişkiler öyle belirsiz esaslara bağlanmıştı ki çözümsüz kalan sorunlar yüzünden Osmanlı ordusu kısmi seferberlikten bir süre daha çıkamamıştı.
İmparatorluk önemli ölçüde toprak kaybının yanı sıra Rusya'ya ödemek zorunda kaldığı savaş tazminatı nedeniyle büyük bir maddi yük altına girdi. Ayastefanos Antlaşması'nın ağır hükümlerinden kurtulmak için Kıbrıs'ı İngiltere'ye bıraktı. Bir süre sonra da durumdan yararlanan Fransa Tunus'u işgal etmiştir. Meclis-i Mebusan kapatıldı. Böylece her ne kadar resmi olarak kaldırılmamış olsa dahi meşrutiyet filizlenmeden sona erdi. Ali Suavi beşinci Murad'ı yeniden tahta geçirmek için Çırağan Sarayı'na bir baskın düzenledi ama başarıya ulaşamadı. Bu baskın ikinci. Abdülhamid'in ömür boyu tahttan indirilme korkusuna kapılmasına ve her şeyi kontrol etmek istemesine yol açtı. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla tarih bilgisi için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Resmi tarih iyi günler diler.